Şimdi Starcad ekibiyle birlikteyiz. Bugün güzel bir performans sergilediniz. Rakipleriniz de iyiydi, onlar da iyi mücadele etti. Fakat siz daha iyi bir takım oyunu sergileyerek güzel bir galibiyet aldınız. Bu maç hakkında siz neler düşünüyorsunuz?
Takımınız iyi arkadaşlar.
Valla güzel bir maçtı. İlk maçımızdı. Galibiyetle başlamak istiyorduk maça. Galip geldik. Ya benim için kötü maçtı, takım için iyi bir maçtı.
Oynadım da bıraktım ya.
Arkadaşlarıma teşekkür ederim. Maçın yıldızı Muhammed arkadaşımız da benim fikrimce. Muhammed arkadaşımızın fikirlerini de alalım.
Bu takımda olduğum için kendimi şanslı hissediyorum.
Başkanımız Tufan.
Başkanımız.
Ama yılın golü bendendi.
Tüm arkadaşlara teşekkür ederiz.
Tüm takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Her şey bir yana gecenin futbolu çok güzeldi. Muhammed arkadaşımız da Okan hocamız gerçekten ileride çok iyiydi. Adem arkadaşımız da biraz sakat olmasına rağmen çok iyi performans sergiledi. Onlar kendi adıma herkese teşekkür ediyorum.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Galibiyetlerinizin devamını dilerim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.